Mutfak Paleti'nden herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte elmalı rulo pasta yapıyoruz. Hazırsanız hadi gelin birlikte başlayalım. Öncelikle dört adet büyük boy elmamızı rendeleyelim. Uygun bir tencereye rendelemiş olduğumuz elmaları, bir çay bardağı toz şekeri ve üç çay kaşığı toz tarçınımızı ilave edelim. Elmalar suyunu çekinceye kadar kavuralım. Elmalar suyunu çekince içerisine yarım çay bardağı kırılmış fındık ilave edelim. Hazırlamış olduğumuz elmalı harcımızı tepsimize yayalım. Hamuru için üç yumurta ve bir su bardağı toz şekerimizi çırpalım. bir çay bardağı sütümüzü ve bir buçuk su bardağı unumuzu ilave edelim. Son olarak bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamızı ilave edelim. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzu elmalı harcımızın üzerine ilave edelim. Daha önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında alt üst ayarda kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkan kekimizi rulo halinde sarıp soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla bu tarz video görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.